Hocam ben hani iki bin on altıdan beri bu iş yapıyorum yani.
Öyle.
Kolay değil abi. Müsaade et yani.
Aynen.
Herhalde Usta işi.
Devam.
Hakkımız olsun yani hocam. Ben yağlama işini yapıyorum böyle.
Hadi.
Ya hocam sen böyle karıştırma, bazen karıştırıyorum.
Şöyle kızarsın biraz.
Eee orayı çek hocam. Kızarık çek.
Evet. Bir ocağı, şey, arkadaki ocağı da açabiliriz yani. Gerekli yapabiliriz.
Fazla sıkışmamak için.
Burada yiyecek olanlar söylesin. Ona göre şimdi karton şey
Herkese selamlar. Ee, Balık Festivalimizin ikinci günündeyiz, Hamsi Festivali'nin. Öncelikle tabii ki tüm cemaatimiz, Brambauer halkımız ve misafirler olmak üzere bilhassa ki bu geleneği e, başlatan e, değerli hocamız Ömer Gülbay hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlar gönderiyorum. Tüm cemaatimizi, tüm e, misafirlerimizi, Brambauer halkımızı burada bekliyoruz. Balık Hamsi Festivalimize, Hamsi ziyafetine. Onun için herkese teşekkür ederim.
Evet, hayırlı işler diliyoruz.
Eyvallah.
Nasıl vatandaşımızın ilgisi hamsiye?
Süper.
İkinci günümüz bugün, son günümüz.
Bugün ikinci gün aynen. Millet özlemiş hamsiyi ya. Karadeniz hamsisi.
Evet, merhabalar. Brambauer Ulu Cami'den hayırlı günler diliyoruz. Hamsi Festivalimizin ikinci günü bütün dostları, vatandaşları bekliyoruz. Hamsi nerede yenir? Brambauer Ulu Cami'de.
Teşekkürler.